Türkiye'nin savunma gücüne Roketsan damgası. Roketsan yeni savunma sistemleriyle Türkiye'nin savunma vitrini IDEF 2025'e damga vurdu. İşte Roketsan'ın ilk kez sergilediği 6 yeni ürün ve özellikleri. Roketsan'ın yeni geliştirdiği 6 silah sistemi, IDEF 2025'te görücüye çıktı. Türkiye'nin en büyük hipersonik balistik füze projesi TAYFUN Blok 4, yeni özellikleriyle Türkiye'nin hava gücüne güç katacak. Roketsan Genel Müdürü Murat İkinci, yeni füzenin savaş alanındaki en caydırıcı etkiye sahip olacağını belirtti. İkinci, IDEF 25'e katılımları ile ilgili yaptığı açıklamada, 6 yeni ürünümüzün lansmanını da İDEF'te gerçekleştirerek savunma teknolojisinde geldiğimiz noktayı bir kez daha gözler önüne seriyoruz. Tamamı Türk mühendislerin imzasını taşıyan son teknolojiye sahip yerli ve milli savunma sistemlerimizle ülkemizi gururla temsil etmenin heyecanı ve mutluluğunu yaşarken buradan aldığımız güçle savunmada tam bağımsız Türkiye için araştırmayı, geliştirmeyi ve üretmeyi sürdüreceğiz dedi. Roketsan'ın fuarda lansmanı gerçekleştirdiği ürünler de büyük beğeni topladı. Roketsan'ın IDEF 25'te ilk kez sergilediği sistemler ve özellikleri şöyle sıralanıyor. AKATA kapsüllü atmaca. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin envanterinde bulunan Atmaca gemisavar füzesinin denizaltından atılacak versiyonu olan AKATA ile, Türkiye dünyada sayılı ülkenin sahip olduğu su altından güdümlü mermi atış kabiliyetini kazanacak. Üstün teknoloji ile donatılan AKATA, 250 kilometreyi aşan menzili ve yüksek patlayıcılı parçacık etkili harp başlığı ile Mavi Vatan savunmasına güç katacak. GÖKBORA görüş menzili ötesi havadan havaya füze, GÖKBORA ise insanlı ve insansız savaş uçağı platformlarında düşman hedeflere karşı bitirici bir rol alacak. GÖKBORA üstün güdüm yeteneği ve 100 deniz milini aşan menzili ile havadan gelecek her türlü tehdide cevap verebilecek yetenekte bir sistem olarak hava kuvvetlerinin en önemli vurucu güçlerinden biri olacak. TAYFUN Blok 4 hipersonik füze. Türkiye'nin en uzun menzilli ve milli imkanlarla üretilmiş balistik füzesi unvanını taşıyan TAYFUN füzesinin Blok 4 hipersonik versiyonu da IDEF 25'te ilk kez sergileniyor. TAYFUN Blok 4 ile uzun menzillere ulaşılarak Türk savunma sanayisinde bir rekora daha imza atılıyor. 7 tonun üzerinde bir ağırlığa sahip olacak Tayfun'un bu yeni versiyonu, çok maksatlı harp başlığı ile hava savunma sistemleri, komuta kontrol merkezleri, askeri hangarlar, kritik askeri tesisler gibi birçok stratejik hedefi kilometrelerce öteden yok edebilecek. EREN yüksek hızlı çok amaçlı dolanan mühimmat. SİHA, helikopter, kara araçları, yer konuşlu sistemler ve deniz platformlarından atılarak düşük hızda seyreden hava unsurları, zırhlı zırhsız yer hedefleri ve anti-personel olarak kullanılabilecek EREN, üstün güdüm yeteneği, uzun havada kalış süresi ve 100 kilometrenin üzerinde menziliyle bu alandaki önemli bir ihtiyacı karşılayacak.
300ER, jet ve SİHA platformlarına entegre edilerek bırakma irtifa ve hızına göre 500 kilometrenin üzerinde menziliyle stratejik hedefleri, atıcı platformun düşman hava savunma unsurlarının tehdit alanına girmeden, kısa sürede etki altına alabilen, havadan atılan balistik bir füze sistemidir. 300ER, hedef tiplerine göre çeşitlendirilebilir güdüm yöntemlerine ve harp başlıklarına sahip olacaktır. Katı yakıtlı itki sistemi sayesinde hedefleri kısa zamanda, yüksek süratle ve yüksek hassasiyetle etki altına alabilecektir. Şimşek 2 uydu fırlatma aracı. Şimşek 11 uydu fırlatma aracının ilk fırlatma testini 2027'de gerçekleştirmeyi planlayan Roketsan, 1500 kilogram ağırlığındaki uyduları 700 kilometre üzeri irtifadaki güneş eşzamanlı yörüngeye yerleştirmek üzere geliştirdiği Şimşek 2 uydu fırlatma aracı ile de Türkiye'yi uzay liginde daha da yükseklere taşımayı hedefliyor.
Saat 17.45'i beklediğimize değdi Sermin Baysalata. Sizin de belirttiğiniz gibi hem İDEF'e gelinen yolda hem de bugün sabah saatlerinden itibaren 17.45'i bekleyelim. Roketsan'ın o 6 projesi açıklanacak. Hem bu İDEF alanında hem tüm Türkiye'nin de beklediğini bunun biliyoruz. İşte o Roketsan'ın genel müdürü Murat İkinci yayın konuğumuz olacak. Efendim, yayınımıza hoş geldiniz diyorum öncelikle.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz Roketsan standına, İDEF'e.
Efendim, hayırlı uğurlu olsun demekle birlikte hemen arkamızdaki Şimşek 2 ile başlamak istiyorum. Teknofest'teki yayınımızda bahsetmiştiniz. Türkiye'nin uzay vatandaki çalışmalarında artık eli kulağında bazı şeylerin demiştiniz. İşte açıklaması da geldi efendim. Önce Süper Şimşek'ten başlamak isteriz.
Aslında Şimşek 2 platformu bizi uzaya taşıyacak olan en önemli platformlardan bir tanesi. 40 metreden daha yüksek bir uzunluğa sahip ve 1,5 tonluk bir uyduyu 700 kilometredeki bir yörüngeye taşıyabilecek Şimşek 2 platformu tamamen Roketsan'ın mühendislik gücüyle geliştiriliyor ve inşallah da bununla beraber kendi milli yerli uydularımızı uzaya yerleştireceğiz. Tabii bugün Şimşek 2 dışında 5 tane daha yeni ürünümüzün aslında lansmanını gerçekleştirdik. Onları da sizlerle paylaşmak istiyorum. Tabii bu lansmanını gerçekleştirdiğimiz ürünlerin dışında burada gördüğünüz gibi şu anda seri üretimde olan, ihracatı gerçekleştirilen hava çevik kubbenin en önemli vurucu gücünü oluşturan hava savunma füzelerimiz. Hisar A, Hisar O, siper füzelerimiz. Yine burada güdüm kitlerimiz, SİHA'larımızdan ve savaş uçaklarımızdan atılan güdüm kitlerimiz, akıllı mühimmatlarımız, balistik füzelerimiz hepsi uluslararası platformlarda işbirlikleri için burada bulunan delegasyonlarla paylaştığımız ve ihracat potansiyeli yüksek olan ürünler. Bu ürünler seri üretimde, satışı devam ediyor ama bu ürünleri yeni ekleyeceğimiz ürünlerimizin lansmanını da bugün işte İDEF kapsamında yaptık. Şimşek 2 dışında aslında bugün lansmanını yaptığımız ürünlerden 3 tanesini burada görüyorsunuz. Bir tanesi 300 ER füzemiz, bu 230 İHA 230 füzemizin bir büyüğü, abisi diyebiliriz.
Evet efendim.
500 kilometre menzile sahip aslında bir füze. Hem bizim savaş uçaklarımızdan hem de SİHA'larımızdan atılacak ve 500 kilometrenin üzerindeki bir menzile süpersonik hızlarda ulaşabilen balistik bir füze. Bu bizim şu anda SİHA'larımızın vurucu güçlerinden bir tanesi olacak. Yine muadillerinden çok daha üstün özelliklere sahip hava hava füzesi, GÖKBORA füzesi, 100 milin üzerinde bir menzile sahip görüş ötesi bir hava hava füzesi ve özellikle Kaan ve Kızılelma platformunun iç istasyonuna, yani onların görünmezlik özelliğini zedelemeyecek olan istasyondan gizli olarak fırlatılabilecek füze. Eren füzesi hem yerden hem de SİHA'larımızdan fırlatılabilen dolanan bir mühimmat, hem hava hem yer hedeflerine angaj olabiliyor. Çoklu görev tanımına sahip bir mühimmat. Bu da aslında çok fazla üretip çok fazla atacağımız, özellikle sürü saldırılarında bizi ön plana çıkaracak mühimmatlarımızdan bir tanesi olacak.
Evet efendim, maliyet etkinlik açısından çok yüksek bir proje.
Çok kıymetli.
Yani özelliklerine baktığımız zaman.
Evet, çok kıymetli. Çok kıymetli. Turbojet motorlu, çok hızlı üretilebilecek bir füze. Tayfun biliyorsunuz şu anda hali hazırda seri üretimde. Silahlı kuvvetlerimize teslimatları devam ediyor. Tayfun ailesinin en yeni üyesi. En hızlı, en büyük, en uzun menzilli füzesi 7200 kilo ağırlığıyla, 938 çapıyla ve yaklaşık 10 metrelik boyuyla Tayfun Blok 4 hipersonik hızlarda hedefleri vurabilecek teknolojiye sahip. Yine bugün tanıttığımız bir son ürünümüz de AKATA. Denizin altından aslında seyir füzesi atabileceğimiz bir füzemiz. Bu seyir füzesi kabiliyetini denizaltılarımıza kazandırdığımızda aslında şöyle bir noktaya erişmiş oluyoruz. Artık denizaltılarımız denizin altından sessizce 200 kilometreye yakın bir mesafeye, hedefe yaklaştığında onları hiçbir şekilde görünmeden seyir füzesiyle etki altına alabiliyor. Hem kara hedeflerini hem deniz hedeflerini. Bu da bizim denizaltı filosunun özellikle gücüne güç katacak ürünlerden bir tanesi olacak. Bu 6 ürünümüz devletimize, milletimize hayırlı olsun inşallah. Bunlar tabii bizim silahlı kuvvetlerimize güç çarpanı olarak yansıyacak. Aynı zamanda da birçoğunun ihracat potansiyeli olarak bizim savunma sanayine de çok ciddi katkı yapacağını değerlendiriyoruz.
Efendim, 6 yeni ürün, çok hızlı üretilmiş, büyük bir emekle üretilmiş ürün.
Teşekkür ediyorum yayınınız için.
Siz de çok hızlı, çok net bir şekilde bize anlattınız. Verdiğiniz bilgiler ve ayırdığınız süre için çok teşekkür ederiz efendim.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Don't forget to subscribe to our channel to stay updated on military developments and technologies in Turkey and around the world.